Değerli vekillerimiz, kıymetli basın mensupları, hepinize hayırlı günler diliyorum. Önce konuşmamıza başlamadan önce geçtiğimiz haftaki şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anmak istiyorum. Bildiğimiz kadarıyla Manisa'mızda da bir şehitimiz var. Allah kendilerine gani gani rahmet eylesin. Bu ülke için canını veren, emek sarf eden herkesten Allah razı olsun. Mekanları cennet olur inşallah. Ayrıca bugün sabahleyin aldığımız bir haber var. Kuzey Marmara Otoyolu'nda evet bir trafik kazası olmuş. Orada da kayıplarımız olduğu söyleniyor. Orada da kaybettiğimiz vatandaşlarımız için Allah'tan rahmet temenni ediyorum. Yakınlarına da başsağlığı. Yaralılarımız da var. Allah şifa versin yaralılarımıza da. Biz Haziran ayının başından itibaren Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili çalışmalarımızı yerelle, yerinden ve sahadan arkadaşlarla istişare etmeyi gelenek haline getirmiştik. Öğretmenlerle başladık. Öğretmen arkadaşlarımızla hem rutin belli takvime bağlanmış şekilde hem de tesadüfi olarak bulunduğumuz okullardaki öğretmen arkadaşlarımızla konuşarak eğitim öğretimle ilgili yaptığımız şeyler, attığımız adımlar, atılması gereken, fark edemediğimiz eksiklikler varsa onları istişare ediyoruz. Hem de yaptığımız şeylerin sahadaki uygulanışı ile ilgili aksaklık varsa onlarla ilgili gerekli bilgilendirmeleri yapmak üzere öğretmen arkadaşlarımızla, idareci arkadaşlarımızla sürekli görüşme halindeyiz, iletişim halindeyiz. Bizzat ben işte Öğretmenler Odası buluşmaları adıyla öğretmen arkadaşlarımızla ucu açık sohbetler yapıyoruz. Bunları tartışıyoruz, konuşuyoruz. Bundan da bakanlığımızın ciddi şekilde beslendiğine inanıyorum. Attığımız her adımda bu anlamda geniş kitlelerle istişare etmenin faydalı olduğunu gördük. Onun ötesinde de illerin genel değerlendirmesini yapmak üzere de tek tek illeri dolaşmak, gezmek istiyoruz. Geziyoruz da Haziran ayının başından itibaren. Şu ana kadar 40'ın üzerinde ili bu anlamda masaya yatırdık. Eksiklerimiz, yapılması gerekenlerle ilgili tedbirlerimizi aldık. Ayrıca geçtiğimiz hafta itibariyle de farklı bir uygulama daha başlattık. Genel müdür arkadaşlarımız, birim amirlerimiz Anadolu'nun ücra köşelerindeki ilçe merkezlerine giderek kendi Genel müdürlükleriyle ilgili okullarda oradaki ilçe müdürü arkadaşımızla birlikte değerlendirmeler yapıyor. Yani şu anda 81 ilin tamamında bütün ilçeler itibariyle Ocak ayı sonuna kadar inşallah hepsinde bütün toplantılarımızı yapmış olacağız. Burada da bugün Manisa'nın genel değerlendirmesini yapmak için buradayız. Manisa özelinde ihtiyaç duyabileceğimiz bakanlıktaki genel müdür arkadaşlarımız da buradalar. Özellikle birlikte geldiğimiz arkadaşlardan hem burada deprem sebebiyle güçlendirme çalışmaları, yık yap çalışmaları hem de yeni yapılanlar açısından İnşaat Emlak Genel Müdürümüz de buradayız. Aynı şekilde meslek teknik eğitim konusunda Manisa iyi çalışıyor. Burada ciddi şekilde ihtiyaç da olduğunu görüyoruz. O açıdan Meslek Teknik Eğitim Genel Müdürümüz de burada. Diğer genel müdür arkadaşlarımızla beraber yaklaşık 8-10 kişilik bir ekiple geldik. Sağ olsun sabahleyin Vali Beyimiz bizi misafir etti. Buradaki toplantımızı da organize etti. İl Milli Eğitim Müdürümüz de sunumuyla Manisa'nın değerlendirmesini yapmış olduk. Şöyle kabaca rakamlar üzerinden konuşacak olursak, normal koşullarda Manisa özelinde 2002 yılı itibariyle karşılaştırdığımızda öğrenci sayısı yaklaşık %25 oranında artmış. Ancak buna rağmen öğretmen sayımız yaklaşık %100 oranında artmış. Derslik sayımız yine %50'nin üzerinde %60'a yakın artmış durumda. Dolayısıyla Manisa bu anlamda 2002 ile kıyaslanamayacak kadar, hem şunun için bunları söyledim. Bazen bu rakamları söylediğimizde derslik yaptığımız ama öğrenci sayısı da arttı eleştirilerle karşı karşıya kalıyoruz. Özellikle bu oranı veriyorum. Derslik öğrenci sayısı yaklaşık %25 oranında artarken derslik ve öğretmen sayısı itibariyle iki katından fazla bir artış var. Nitekim bu veriler sayesinde derslik başına düşen öğrenci sayısı Manisa genelinde ilköğretim ve ortaöğretim ayrı ayrı olmak üzere 21 ve 23'e düşmüş durumda. Bu dünyada başka bir ülkede bu kadar büyük bir gelişme olduğunu görsek devrim yapılmış denir. Bizde de bu anlamda gerçekten çok ciddi bir atılım yapılmış oldu. Nitekim bu fiziki kapasiteyle ilgili şeyler uluslararası raporlarda da sık sık zikrediliyor. En son yayınlanan OECD raporunda da Türkiye'de fiziki altyapı itibariyle gözle görünür bir artış oldu ve OECD ortalamalarının üzerine çıktı. Eğitim öğretim imkanları açısından, fiziki imkanları açısından tespit edilmiş durumunda. Bu güzel bir şey. Buna rağmen eksiklerimizi İl Milli Eğitim Müdürümüz Ve valimiz bize tanımladı. Biz de zaten devam eden yatırımlarımız var. Hali hazırda devam eden yatırımlarımızın yaklaşık proje bedeli 3,5 milyar civarında. Bunların bir kısmı ihale edilmiş, bir kısmı ihale aşamasında, bir kısmı da ihale hazırlık sürecinde. Bunlar tamamlandıktan sonra da Manisa'da ciddi anlamda derslik ihtiyacı, öğretmen ihtiyacı açısından sorun kalmamış olacak. Ben emeği geçen valimiz başta olmak üzere vekillerimize, siyasetçilerimize, bize destek olan ticaret sanayi odaları dahil bütün paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. Eğitim öğretim süreci zaten böyle bir seferberlik ruhuyla aşılabilecek bir şey. İnşallah burada da sorunsuz bir şekilde eğitim öğretim yılını devam ettirmiş olacağız. Tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.